Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Hasretini verme baharın yerine.
Adana, Konya.
Fakirin babası. Kalp gibi bir şey yani, hayatın kalbi bizim açımızdan. Popstar benim başlangıcım. Albüm hazırlıklarım da var. Değişik değişik albümler.
Popstar'a katıldığınızda kaç yaşındaydınız?
yirmi üç yaş zihindedir bence. Zaman zamansız. E, kendim bildim bileli mutfaktayım.
Dediniz.
Tencere yemeklerini iyi yaparım. Sebzeli yemekleri. Yaşamak gerektiğinde her türlü işi yaparsınız.
Pandemi diyelim.
Yenilik, her şeyin yeni olduğu yeni dünya. Pandemi sadece bir hastalık, bir mikrop değil. Tamamen bir değişim. Büyük bir oyun. Sonu mutlak olan bir e, küresel oyun içerisindeyiz. Herkes değişecek. Aile salon için aile her şeydir bence. Bu küresel dönemde yapılacak en doğru şey insanların var olan sevdiklerinize tutunmanız.
Gözyaşımı derme gülümün yerine. Ölüm ol da düş peşime.
Bayhancığım hoş geldin Konya'mıza.
Hoş bulduk.
Gerçi sen Konya'ya çok uzak birisi değilsin. Konya'yı biliyorsun, seviyorsun. Kendi kendine gezdin aşağı yukarı.
Adana'ya giderken Konya'dan geçiyoruz ya da İstanbul'a giderken yine Konya'dan geçiyoruz.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla nasip.
Evet, zaten komşu il sayılırız. Yani Konyalılar ya Adana'ya doğru, Mersin'e doğru, ya Antalya'ya doğru gidiyor.
Evet.
Ee, çok güzel bir konser verdin. Halkla olmayı, halkla iç içe olmayı çok sevdiğini sürekli dile getiriyorsun. Ee, ayaklarına sağlık. Biz çok keyif aldık seni dinlerken.
Teşekkür ederim.
Ee, bununla alakalı projelerin var mı? Yakın zaman içerisinde mesela nerelere gideceksiniz?
Mümkün olan bütün şehirlere gitmeyi düşünüyorum.
Evet.
Hepsine gidiyoruz. Yani mümkün olan. Ee, tabii ki oralardan gelen tekliflere göre de değerlendiriyoruz. Ama mümkün mertebe e, bütün şehirlere gitmeyi planlıyorum.
Evet, inşallah. Nerelisin? Oradan başlayalım.
Adanalıyım.
Adanalısınız. Şu anda nerede yaşıyorsunuz?
İstanbul.
İstanbul'da. Balık burcusunuz. Onu da biraz önce konuşmuştuk. <laughs> Öyle olduğunu teveccüh ediyoruz. Kimi yerde on dört, kimi yerde on beş Mart değil mi?
on dört Mart.
on dört Mart'ta doğdunuz. Evet, çok güzel bir mevsimde.
Ama ben burçların on ikiden ibaret olmadığını düşünenlerdenim.
Ha, devam yok. Evet.
Yani çünkü bugün bugündür, yarın başka bir gündür. Dolayısıyla e, an içerisinde de hani gecesi ve gündüzü de farklı olmakla birlikte bence e, herhangi bir an içinde doğan e, o anın özelliklerini taşır bence.
O anın özelliklerini taşıyor gerçekten.
Yani o yüzden binlerce burç var diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet. Bayhan'ın şarkılara kattığı yorum gibi hayata kattığı yorum da çok farklı. Değil mi? Yani alışılagelmiş sanatçılardan daha farklısın.
Bilmem.
Ben öyle gördüm. Şöyle bir şey, e, konuştuğunuz, görüştüğünüz, sahne yaptığınız herkesle aile oluyorsunuz.
Bunu biz çoğu sanatçıda göremiyoruz. Bu kısmınız zaten bizleri e, sizi sevdiren en büyük e, dalınız bu. Ve insanların bilmediği bir yönünüzden bahsetmek istiyorum. Yani çok da bilinmeyen. Aşçılık. Ne zamandan beri mutfaktasınız?
Hmm.
Nasıl seviyorsunuz?
Yani ben kendim bildim bileli mutfaktayım.
Evet.
Niye? Çünkü mecburen hani <laughs> yoksa aç kalacaksın. Kendi yemeğimi kendim yapıyorum. O odur budur bir şekilde öğrendim.
Ee, en iyi yaptığınız
Ben tencere yemeklerini iyi yaparım. Sebzeli yemekleri severim.
patlıcan en fazladır değil mi?
Her türlü sebzeyi severim. Ondan sonra zeytinyağlı yemekleri iyi yaparım.
Şimdi utandım ben. Şimdi bir saniye.
Kuru fasulye, pilav gibi işte ne bileyim güveç ya da ne bileyim her türlü sebze. İyi bamya yemeği yaparım mesela.
Bu Akdeniz yöresine ait uzun bamyadan bahsediyorsunuz değil mi?
O hayır, o uzun bamya değil. Mesela Adana'da bizim orada hani bunu genelde herhalde Konya'da yapıyorlar değil mi? Serap abla.
Küçük, evet. Evet, çiçek bamya.
Çiçek bamya, evet, çiçek bamya.
O çiçek bamya çok güzel. O mesela çorba yapıyorlar Konya'da. O çok güzel oluyor.
Hı hı.
O farklı. Bizim Adana'da biraz daha ne büyük ne küçük. Onun böyle bol domatesli, işte ekşili.
Ekşili süper. Kulakları çınlasın. Annem de çok güzel yapar, onu bayılıyorum.
Evet.
Ee, peki e, çiğ köfte, o da Adana'nın hani vazgeçilmezlerinden ama sizin için de bir meslek olmaya başladı.
Aslında çiğ köfte tabii ki e, Urfa sonra Adıyaman'a özgü bir şey. Bir, bir yemek, yemek türü aslında. Çok eski bir hikayesi var. O da şeyden başlar. Şanlıurfa'dan başlar. Tabii çiğ köfte artık yani doğal olarak o vesileyle her şehirde var. Çiğ köftecilik yaptım ben hani bir, bir müddet. Neticede yaşamak için bazen insanlar ticaret yapar. Bu da iyi bir şey, çalışmaktır.
Kesinlikle.
Namus var devlet çerçevesi içerisinde yaşamak gerektiğinde her türlü işi yaparsınız.
Evet, Allah helal kazanç versin herkese.
Ha.
Peki ben e, birkaç tane kelimeden bahsedeceğim.
Hı.
Karşılığı bakalım sizde ne? Pandemi diyelim. Öncelikle en gündem, yenilik.
Yenilik. Yenilik. Her şeyin yeni olduğu yeni dünya.
Dolar.
Yeni bakış. Dolar yeniliğin uzantısı. Şu anki doların hikayesi yeniliğin uzantısı. Artık her şey küresel. Sadece e, pandemi sadece bir hastalık, bir mikrop değil. E, tamamen bir değişim.
Tamamen bir değişim süreci.
Büyük bir oyun. Bir şekilde bu önüne geçilemez, sonu mutlak olan bir e, küresel oyun içerisindeyiz. Biz de bir şekilde araziye uyacağız.
Evet. <laughs> Ee, devam ediyoruz. Konya.
Konya Kalp gibi bir şey yani, hayatın kalbi bizim açımızdan.
Evet.
Birçok sevdiklerimizin, dostlarımızın, aile dostlarımızın olduğu
Popstar.
Popstar benim başlangıcım.
Miladınız diyorsunuz.
Benim başlangıcım.
Evet. Popstar'a katıldığınızda kaç yaşındaydınız?
yirmi üç.
yirmi üç yaşındaydınız. Şu anda maşallah. O dönemden bu döneme hayatınızda değişen bir şey oldu mu?
Ayna. <laughs>
<laughs> Söyle bana. Ama biz baktığımız zaman sadece birkaç çizgi dışında yine aynı Bayhan'ı görüyoruz.
Çizgi fark etmez işte, yine de ayna yani.
Evet.
Ayna çok değişti. Evet. Aynalar her zaman değişir işte. Zaman bu. Herkes değişecek. Ee, yaş zihindedir bence. Zaman zamansız.
Evet. Armağan Çağlayan.
Jüri.
Evet. Oo.
Televizyoncu jüri.
<laughs> Adana.
Fakirin babası.
Yokluk.
Yokluk varlık aslında. İkisi aynı şey. İkisi bir bütün.
Evet. Kalp.
Kalp.
Aşk yani.
Hikaye.
Değil mi?
Hikaye.
Aile.
Aile. İnsan sevdikleriyle mutludur.
Evet.
Her yerde. O yüzden aile iyi bir şey. Yani ailesi olan insanları gördüğüm zaman onlar adına mutlu oluyorum. Bu beni keyiflendiriyor. O yüzden ailesi olan için aile her şeydir bence.
Senin de.
Hele hele şimdiki bir bu küresel dönemde e, yapılacak en doğru şey insanların var olan sevdiklerinize tutunmanız, mevcut imkanlarınızı sağlam almanız. Çünkü her şey değişiyor.
Evet.
E, değişimle birlikte şirketler çöküyor, şirketler çökecek. Çökecek yani. Bu, bu bir oyunun kartlar yeniden karılıyor vesaire. O yüzden büyükler çökerken e, doğal olarak bu fırtınada küçükler de ciddi anlamda savrulacak. Benim önerim önce iç huzurla birlikte diğer detaylarla alakalı herkesin kendisini sağlam almaya çalışması.
Evet. Aile deyince de kocaman bir aileniz var zaten sizin sevenleriniz.
Ya o ayrı bir konu.
Evet.
Zaten o ben o konuda çok zengin ve çok mutluyum, huzurluyum yani. Dolayısıyla konserlerimde de bunu görüyorum. Ee, anlıyorum. Sevildiğimi biliyorum. O yüzden ben de e, bu sebepten dolayı konser yapabildiğim müddetçe içimdeki huzur hep var olacak.
Takım tutuyor musunuz?
Yani çocukluğumda <clears throat> Almanya'dan geldiğimde tabii ki internetin iyisinin olmadığı dönemde böyle her yerde kartvizitler satılırdı işte. İşte takımların kartvizitleri. Ben de oradan bakkaldan, kırtasiyeden her yerde satılırdı neredeyse.
Bakkaldan alırım. Evet.
Değişik değişik fotoğraflar falan. Böyle tasarım güzel bir insanların benim de ilgimi çekerdi. Orada aslan fotoğrafını seçmiştim. Galatasaray. Ama şimdi Fatih Terim'den başka hiçbir bilgim yok Galatasaray'la alakalı.
Sarı kırmızıyı hatırlıyorsak tamam.
Sarı kırmızı ama işte artık yani benim için çok fazla bir önemi yok. Futbol izlediğim de yok.
Neler yapar Bayhan? Hobileriniz nelerdir?
S- e, spor içerikli oyunları severim. Bowling, snooker, bilardo, hani İngiliz bilardosudur aslında.
Evet.
Gibi ve benzeri işte basketbol, vole, voleybol, masa tenisi, tenis gibi. Bulursam böyle doğru arazide tabii zaman bulduğumda eskiden hani kulde oynardık ya böyle toprakta falan onlar.
Evet.
Öyle şeyler mesela.
En çok neyi özlüyorsun geçmişe dair?
Hiçbir şey özlemiyorum. Şu anı yaşıyorum. Şu anın değerini biliyorum. Sizinle sohbet ediyoruz. Sibel ablam var burada.
Evet. Canım.
Aile dostumuz. Bu şu an. Hayat şu andan ibaret.
Evet, kesinlikle.
Hiçbir şey özlemiyorum.
Aslında böyle düşündüğümüz zaman ne kadar da mutlu olacağımızın farkındayız.
E ne gerek var ya mutsuz olmaya? Yani mutsuzluğu çağırmaya gerek yok yani. İşte özle, özlem, özle, özlemek. Çok önemli değil. Çay içebiliyorum. Bak ne güzel. Çay.
Süper. Sahne.
Sahne Bayhan. Ben sadece sahnede Bayhan'ım. Sahneden indikten sonra vatandaş Bayhan. Kimseden bir fark olmayan. Bu kadar.
Ee, projeler, çeşit çeşit projeler yapıyorsunuz. Sosyal sorumluluk projeleri içerisinde de elinizden geldikçe, imkanınız oldukça koşturmaya çalışıyorsunuz. Ee, önümüzdeki dönemdeki projelerinizde bahsettiniz. Hangi il olursa oraya gitmeyi planlıyorum, tasarlıyorum.
Hı hı.
Çağıran olursa gideceğim. Halkın içerisinde olmayı seviyorum dediniz. Albüm var mı?
Albüm var. Albüm var, hazırlıklar var. Ee, müziğe dair tabii ki artık biliyorsunuz sosyal medya, YouTube ve diğer dijital uzantılar.
Evet.
Ee, oralarda her zaman var olacağım. Ee, albüm hazırlıklarım da var. Değişik değişik albümler. Arada peyderpey işte video klipler gibi öyle çalışmalar var.
Alacakaranlık e, son en, en son çıkan parçanız.
Hı hı.
En güzeli.
Hı.
E, sonra bir sonrası daha var. O annem.
Annem, hani git gitme annem diye bir şarkı.
Gitme anne. Evet.
Hı.
Bu şarkıları kendiniz mi yazıyorsunuz, besteliyorsunuz yoksa?
Çoğunu kendim yazıyorum ama Alacakaranlık bana ait değil. Alacakaranlık e, Farklı bir arkadaşım.
Evet, hepsi çok güzel. E, tamamen size anlatan, belki de bizim içimizde de bize ait olduğu için bu kadar bağrımıza basıyoruz.
Eyvallah, bence şarkı yayınlandıktan sonra dinleyen herkese aittir. İçerleyen, e, benimseyen herkese aittir bence.
Evet, sizden çıkıyor artık, bize ait oluyor şarkılar.
Tabii canım, tabii ki, tabii ki öyle. Öyle olmalı.
Evet. Ee, ben çok teşekkür ediyorum. Hem vakit ayırdınız, e, samimi sohbetiniz, her şeyden önce insanlığınız, yüce insanlığınız.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Rica ederim.
Çünkü e, dediğiniz gibi o küresel zaman içerisinde insanların ne kaybettiği hiç umurumda değil ama vicdanını ve insanlığını kaybettiğini görmekteyiz.
Estağfurullah. Hı hı.
En acısı da bu. E, yolda acı çeken bir hayvana yardım eden, bırakın insanı artık hayvana yardım eden, e, işte bir taşı kenara almayı bile e, benimsememiş insanlarla karşı karşıyayız.
Hı hı. Evet.
Sizin gibi vicdanlı bir insanı e, tanımak ben ve e, çevremdeki herkes için onur vericiydi.
Estağfurullah. O onur bana ait çünkü siz de mücadele edin. Down sendromlu bir çocuğunuz var.
Evet.
Onun için hayatta ve ayakta kalmaya çalışan, çocuklarına bakmaya çalışan bir annesiniz, kadınsınız, mücadelecisiniz.
Evet.
Dolayısıyla o onur bize ait. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.